Ne yaptın kız bebek Sonic? Başımıza iş açtın işte ya.
Ne ben ne yaptım Berca abla ya? Onlar benim peşime takıldı. Hadi hadi çabuk gidelim şu eve.
Hadi kız bebek Sonic koş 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 koş. Nasıl yapalım? Şöyle şuraları hemen bir şeyler yapalım kız bebek Sonic. Sen var ya sen. Ben bir daha seninle yola çıkmıyorum he.
Niye Berca abla? Vallahi benim elimde olan bir şey değil. Ben tam tuvaletimi yapıyorum. Be işte gibi de tuvaletmiş. Tuvaletimi yaptım ya.
Aferin sana kız bebek Sonic. Skibidi tuvaletin kafasını nasıl görmedin?
Ne bileyim Berca abla işte tuvalet olduğu için çok anlaşılamıyordu.
Aferin sana gerçekten kız bebek Sonic. Bravo. Neyse şuraya hemen çabuk bir ev yapmamız lazım. Kız bebek Sonic hızlı olmamız lazım.
Ne benim ellerim ağrıyor ağrıyor. Ben hiçbir şey yapamam ya.
Kız bebek Sonic o zaman elimin altından çekil. Git. Aa, benim işime de engel oluyorsun. Çekil şuradan. Dikenleri inşallah batar da popişine. Yanar canı.
Alo
<laughs> Nasıl batıyor ama. Şöyle dikenleri koy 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 koy. Kız bebek Sonic çabuk çabuk. Şimdi gelip yiyecekler bizi, göreceksin o zaman he.
Ne tamam bir şey yapmıyorum Berca abla. Hemen koy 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 oraya koy. Evet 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 yanına da dikelim hemencik şöyle
Bak ya dikkatimi de dağıtıyor. Bak kız bebek Sonic çekil elimin altından. Şuraları koy. <gasps> Skibidi tuvalet geliyor.
Anam yokum ben neredeyim?
<laughs> Arkadaşlar hoş geldiniz burada. Umarım keyifleriniz iyidir. Bugün kız bebek Sonic sağ olsun skibidi tuvaleti ve kamera meni peşimize takmış. Bu kamera adam var ya, bir önceki videoda da gördünüz. Onu peşimize takmış bu küçük velet. Onun yüzünden buraya korunaklı güvenli ev yapmaya çalışıyoruz kız bebek Sonic'le. Kız bebek Sonic elimin altından çıkarsa.
Evet tamam bir şey yapmıyorum. Çıktım. Ya babacığıma batıyor.
<laughs> Arkadaşlar buraya nasıl bir ev dikebiliriz kız bebek Sonic? Gel şunlardan da ev dikelim. Şuraya lav koyalım. Burası bir sürü lav olsun. Lavda giremesinler, yansınlar. Lav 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 lav. İlk önce evin temelini yapmamız gerekiyordu ama biz birazcık yanlış yaptık galiba. Neyse kız bebek Sonic sorun yok. 3, 4, 5, 6. Kız bebek Sonic. Ya kız bebek Sonic elimin altından çekilmiyor ki arkadaşlar. Görüyorsunuz evi düzgünce dikemiyorum ki. Şuraya koy, buraya koy. Ha aferin kız bebek Sonic, oraları çık. Buraları da lav dolduracağız şimdi. Bir sürü lav koymam lazım. Burada da yansınlar arkadaşlar. Giremesinler evimizin içine. Böyle korunaklı ev yapacağız buraya. Şuraya da lav, kız bebek Sonic'e de lav. Ay kız bebek Sonic'e de lav.
Ana Berca abla ne yapıyorsun Berca abla ne yapıyorsun?
<laughs> Kız bebek Sonic'i yaktım. Oh be vallahi arkadaşlar başım rahatladı başım. Ay şuraya direkt blok koyayım da şu lav dursun. Heh arkadaşlar kız bebek Sonic'siz rahat rahat şuraya ev yapabileceğim. Buraların olmuş, burası kapanacak. Tamam şuraları da lav doldur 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 doldur. Şuraları hemen lav doldur doldur doldur. Buraya da doldur. Oh mis gibi oldu. Şimdi arkadaşlar bu evin üst katını çıkacağım şöyle. Çık bakalım. Hop. Kaç katlı yapalım? 3, 4, 5, 6 katlı yapalım şöyle. 6 katlı olsun. Şuraya da çok mu çıktım? Çok çıktım. Kız bebek senin gelme mi? Heh, kız bebek senin gelmeden şöyle hemencik şuraları dik, buraya dik.
Gelmiyorum.
Bak ya. Nereden geliyor? Neredesin küçük velet?
Sensin velet geliyorum.
<laughs> <laughs> Kız bebek Sonic görünmez mi oldun? Yoksun vallahi, göremiyorum seni. Neyse arkadaşlar. Şöyle şu evi yapayım da ben. Kız bebek Sonic kendince takılsın öyle orada. Şuraya şöyle koy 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 koy, çık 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 çık. Arkadaşlar ben şuraya bir set çekeyim mi? Ya neyse elimizde yapalım ya. Emek olsun emek. Alın teriyle yaptık deriz. Şöyle şuralara. Oo, betonları kendim koyuyorum. Görüyorsunuz set çekmeyerek arkadaşlar. El emeğiyle yapıyorum. Buraya da koy. <gasps> Ayak sesi mi geldi? Korkuyorum. Ne, şurayı kapa kapa kapa. Çabuk çabuk çabuk. Şurayı hemen kapatalım arkadaşlar. Kapa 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 kapa. Şurayı da kapat. Şurada bir boşluk kaldı. Cam yapsak mı ki bu eve? Bence hiç cam yapmayalım. Şöyle ikinci katı olsun şuraya da. Bakayım, yok burası olmadı. Bir kat yukarıya yapacağım arkadaşlar. Şöyle de ikinci bir katı olsun. Şuradan da evimizin girişi olur herhalde. Tamamdır. Şuraya da bir kat çık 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 çık. Şuradan da merdivenle çıkarız. Şurası boşluk olsun. Ay çok heyecanlandım. Geliyorlar mı acaba?
Geliyorlar Berca abla, kaçın. Eyvah geliyor, Allah'ını seven kaçın.
Kız bebek Sonic. Eyvah geliyorlar galiba arkadaşlar. Çabuk çabuk. Şuraya merdivenleri de koy. Nerede merdivenlerim? Hı, burada. Şunları koy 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 koy. Gelin bakalım. Ben savaşa hazır sayılırım. Gelin bakalım skibidi tuvalet ve kameraman. Gelin de sizleri yiyeyim bir güzel. Şu kapıyı şöyle dışarıdan koyalım arkadaşlar. Heh, açılmasın. Ben şimdi evin içine gireceğim. Evin içinde savaşacağız onlarla. Bakayım. Tamam oldu. Bence gayet iyi. Şuraya lazerler de koyalım ya. Pek sağlam olmadı gibi. <gasps> Eyvah lavım gidecek. Şuraları genişlet çabucacık. Şöyle şurayı genişleteyim arkadaşlar. Ay burası olmadı gibi. Neyse bir şey olmaz, yapacak bir şey yok. Şurayı şöyle hemencik. Şurayı da bir tane daha genişlet. Burayı da genişlet. Burayı da genişlet. Şuraları dikeni koy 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 koy. Şuraya arkadaşlar hemencik şöyle bir lazer dikeceğim şöyle şuraya. Göreceksiniz şimdi. Buradan şöyle yukarıya lazer çıkacak. Bakın şöyle koyacağım. Şuralarda lazerleri koy. Hop. Ay yanlış oldu. Bunu kır. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu da buraya. Tamam arkadaşlar şuraları da yapalım hemen aynısını. Şöyle koy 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 koy. Şuraya koy, buraya koy. Buraya koy. Çabuk çabuk hemencik yapalım çabuk. Koş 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 koş. Kız bebek Sonic ne yapıyor acaba? Buraya koy, buraya koy. Koştum. Buraya koy, buraya koy. Buraya buraya buraya. Tamam buralarda lazerlerimi koyacağım hemencik. Şuraya koy, buraya. Buraya da koyduk. Arkadaşlar sizler lütfen o sırada lütfen videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi bunları buraya eşleyeceğim. Bu buraya, bu buraya. Ay yanlış oldu. Bunu kır, bunu eşle, buraya, bunu eşle. Eşledik mi? Buraya. Heh, tamam arkadaşlar bitiyor. Vallahi bitiyor. Skibidi tuvalet gelmeden, kameraman gelmeden hemen buraya güvenli bir ev yaptım. Şöyle şu lavı da bir tık genişleteceğim arkadaşlar. Oraya da hemen şöyle bir set çekeyim. Arkadaşlar ya hile olmasın diye hemen elimle yapayım dedim. Bu sefer bana hile miyle yaptın demeyin. Şöyle hemencik el emeğiyle gördüğünüz gibi yapmaya devam ki. Şöyle şuraları kır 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 kır. Buralara koy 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 koy. Genişlettim ki arkadaşlar bir katta lavımız olsun. Ne olur ne olmaz garanti alalım işimizi.
Buraları şundan koyacağız. Bu dikenler sadece bu blokta çalışıyor diye biliyorum. Başka blokta çalışıyorsa eğer biliyorsanız arkadaşlar yorumlara yazar mısınız lütfen? Koy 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 koy. Tamam, şimdi dikenlerimi koyacağım ve en sonda lavlarımı koyacağım. Buralara dikenimi koy. Şuraya da koy. Kız bebek ne alemdesin?
Yapıyorum, iç tarafı yapıyorum ben Berca abla.
Ha bu arada arkadaşlar kız taraf... Ay kız bebek Sonic geldi. <laughs> Kız taraf ne ya? Kız bebek Sonic geldi, evin üst katını yapıyor. Ben bayağı iyi yaptım ha bu evi kız bebek Sonic. Bayağı sağlam oldu gibi. Şöyle şuralara da dikenleri koyduk mu? Buralara da lavları koyacağım. Ve başka da bir şey yok. Bitti kız bebek Sonic. Alt kat bitti. Lavları koydum mu? Bitti valla.
Hemen üç kata gelebilirsin Berca abla, bittiyse üç katı da bitiriyorum ben.
Tamam, geliyorum kız bebek Sonic. Hemen şöyle lavları koy. Buraya da koy. Oh arkadaşlar vallahi mis gibi mis gibi bir korunaklı güvenli evimiz oldu. Hadi bakalım üst kata geçelim, koşun. Arkadaşlar kız bebek Sonic'in yaptığına bakın ya. Buraya koltuk koymuş, televizyon koymuş. Kız bebek Sonic ben sana böyle mi yap dedim burayı?
Ya pardon Berca abla, ben şey sanıyordum, buraya koltuk moltuk koyacağız.
Aferin kız bebek Sonic. Silah bile koymamış arkadaşlar. Şimdi silahları ben koyacağım. Buradan böyle istediğim silahları alacağım. Mesela şu AK'yi alayım, şunu alayım. Ondan sonra roket atar var mı? Hangisi roket atardı? Bu muydu acaba? Bunu alayım, bunu alayım. Şu bombalardan alayım arkadaşlar. Bir sürü koymam lazım. Yoksa bunlar ölmez. Ay şu mining drill'i bırakabilirim. Bir de şunu alayım. Şu ne işe yarıyor? Bakayım iyi vuruyor mu? Ay ha dürbünlüymüş bu. Çıt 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 çıt. Oo güzel güzel. Tamam kız bebek Sonic, bunları da koydum.
Bence onu insanlığa koymamalısın Berca abla.
Niye kız bebek Sonic? Niye sandığa koymayayım? Tamam oldu işte. Bir sürü silah alayım mı?
Evet Berca abla, arkana bakarsan iyi olur.
Dur bir dakika kız bebek Sonic. Birazcık daha şöyle alayım silahları, hangileri var? Şundan alayım. Bundan alayım. Tamam kız bebek Sonic, artık game mode'dan çıkabiliriz. Hile yapmadan onlarla savaşabiliriz bence. Yeter bu kadar silah. Şunu da alayım bari.
Emin misin Berca abla, arkana bakarsan göreceksin.
Ne? <gasps> Kız bebek Sonic haklıymış arkadaşlar, gelmişler bile. Kız bebek Sonic hadi bakalım. Korkusuzca yeneceğiz hepsini. Hadi kız bebek Sonic game mode'a geçir beni.
Tamam tıkı tutu.
Hadi bakalım. Yiyorsa işte şimdi gelin. Skibidi tuvalet ve kameraman. Alın bakalım size. Ya. Arkadaşlar bence biz öldürürüz bunları. Ne diyorsunuz? Oha kız bebek Sonic saldırmıyorlar bile. Koş koş gel şunlara yakından saldıralım. Merhaba skibidi tuvalet. Oo, ne oldu saldırmıyorsun?
Ay, Berca abla, bunlar niye saldırmıyor? Ben de yanıyorum ana.
<laughs> Kız bebek Sonic bilmiyorum. Arkadaşlar baksanıza bizden o kadar çok korkmuşlar ki. Gördüğünüz gibi bize saldıramıyorlar bile. Ne oldu kameraman? Geçen gün artistlik yaparken iyiydi. Gel bakalım buraya. İşte senin öcün, ecelin geldi. Çat çat çat. Arkadaşlar bunun canı kaç be? Oo tamamdır. Skibidi kameraman halloldu arkadaşlar. Bir de gel bakalım şimdi sırada skibidi tuvalet var. <laughs> Skibidi tuvalete saldıralım şöyle.
Ya ya
Kız bebek ne çaçıcı, sen bir şey yapmıyorsun ki.
Benim abla işte kaza getiriyorum seni.
Mantıklı kız bebek ama hop şöyle skibidi tuvalete bir bomba. Hop şöyle şunlarla da vurduk. Arkadaşlar skibidi tuvalet ölmüyor. Galiba ölümsüz. Hoppala işte böyle roket attım. Böyle de yakarım seni. Gel bakalım buraya, kaçma. Eyvah kız bebek kız bebek. Oo, vallahi son anda bir saldırdı.
Teyze abla başardık oldu.
Vallahi oldu kız bebek. Arkadaşlar oldu, başardık. İşte gördüğünüz gibi skibidi tuvalet ve kameramanı yendik. İşte ölümsüz değiliz. Ay onlar ölümsüz değiller arkadaşlar. Heh, evimiz şurada, gel kız bebek. Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup videoma like atmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Lütfen like atın ha. Hadi görüşürüz. Bay bay.